Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet biliyorum bayramda tatlısıdır, kavurmasıdır, kurban bayramı biliyorsunuz. Yedik, içtik, yedik, içtik, yattık, yedik, içtik, yattık. Bol bol kiloları aldık. Ama şuna dikkat ederseniz, bu dediğimi yaparsanız arkadaşlar, hemen bayram sonrası bir hafta içinde 5 kilo vereceksiniz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler neler? Dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Söze geçiyorum. Bir yarım yeşil elma arkadaşlar. Yeşil elma biliyorsunuz ki ara öğünlerde çok tüketiyoruz. Metabolizmayı hızlandırıyor. Tok tutma özelliği var. Yağ yakma özelliği var. Biliyorsunuz ki bağırsakları çok çalıştırıyor. Bu yüzden yeşil elma yarım arkadaşlar kullanıyoruz. Yarım ise limon arkadaşlar. Özellikle limonun içindeki çekirdekleri mutlaka çıkarın. Mutlaka çıkarın arkadaşlar. Ve çubuk, bir çubuk tarçın atıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir çubuk tarçın atacağız içine. Ve kayısı çayı arkadaşlar, şöyle aktardan veya ben şeyden aldım. BİM'den aldım. Siz de oradan alabilirsiniz. Bir kayısı çayı bir tane içine atıyorsunuz ve şu ölçüde bardak, 4 bardak su arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Hemen arkadaşlar bunu yaptıktan sonra kaynatma işlemine geçiyorum. Evet arkadaşlar, kaynattık. Kaynattıktan sonra arkadaşlar şöyle bir kavanoza süzebilirsiniz. Bu arada şöyle elimi yaktım arkadaşlar. Maalesef.
Çok da acıyor ama olsun. Sıkıntı yok. Küçük bir kaza. Evet arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir kavanoza döktükten sonra bunu sabah, öğle, akşam ve yatmadan aç karnına birer bardak, şu kadar bir bardakla tüketebileceksiniz arkadaşlar. Neler vardı içinde? Yeşil elma tam veya yarım kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz kabızlığa çok iyi geliyor. Bağırsakları çalıştırıyor. Metabolizmayı çalıştırıyor. Yeşil elma ara öğün olarak da kullanıyoruz. Ve yarım limon arkadaşlar. Limonu zaten anlatmaya yetmez. Kabukları bile kesinlikle tok tutuyor arkadaşlar. Kullanabilirsiniz içinde ve çubuk tarçın veya çay kaşığı kadar tarçın atabilirsiniz ama çabuk tarçın daha çok idealim arkadaşlar. Ve kayısı çayı arkadaşlar. Bir paket, yani bir tane içine atıp 10 dakika arkadaşlar, tam 10 dakika kaynatıyoruz, süzüyoruz. Bu hale geldikten sonra kavanozun içine koyup sabah, öğle, akşam ve uyumadan aç karnına mutlaka tüketin arkadaşlar. Bayram sonrası biriktirdiğiniz kiloları bir hafta içinde 5 kilo vererek oh deyip ferah bir nefes alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yapıp bir sonraki yorumlarda neler görmek istediğinizi lütfen yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.